Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çok uzun zamandan beri gelmiyordu. Artık geldi. Vallahi özlemişsinizdir benim Brawl Stars oynayacağımı da. Evet, şu an yani Brawl Stars normal. dört, on dört bin kupa yapmıştım. En son on bir on bin bindeydim. Ta ne zamanlar. Şimdi alalım. Alalım Dynamike. Hmm. Dükkandaki kostümler güzel ama ben hesabı ha, şimdi. Ha, tamam tamam okey. Yani hesabım Goyoklu YouTuber. Bu arada klanımızın tanıtmayı unuttum ya. Durun klanı da tanıtalım. Sonra videoya başlayalım hafiften. <coughs> Oy. Ya şunu. Evet, kulübümüz mahalle sakini. İsmi çok zor buldum. G T Grand Brawl Stars biliyorsunuz zaten bu bu Y T atacağım. Klanda ilk gelene başkan yardımcısı yapacaktım. İlk benim yan hesabımla katıldım ve başkan yardımcısı yaptım yani. Ne beklerdiniz ki? Karakter gelmeyecek. Gelmeyecek. Gelmiyor. Yani amaç ne? Evet, bir tane zalim bibiyle oynayalım. Ben mücadeleyi çok zor aldım. Çok. Bir on taş vermişimdir. Şimdi tabii ki de düşünmüyorsunuz benim elmas kapmaca oynayacağımı, oynayacağımı değil mi? Ben daha çok teke tek modları seviyorum ya. Daha güzel oluyor takımlaşma falan. Çift modları pek sarmıyor beni. Şimdi karşıdaki adam. Ne bir görebilsem adamı. Lan. Neredesin lan? Yiyorsa gelmez. Gelmiyor neyse. Lan. Lan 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 lan. <laughs> Ooo, aman, salak şerefsiz. Azıcık da severim yok ya benim de. Tara Mortis. Tara Mortis. Tabii ki de Mortis lan. Başlıyorum. Allah'ım. Chill. Tableti kırıyorum <laughs> ya ben her gün.
Lan lan mal maç donma Allah'ım. Neden donuyor lan? Ben onu ya maç pingli ya. Ha, tamam şimdi geldi gibi maç. Yok bak gene donuyor. Gene dondu az önce. Al gene donuyor. Donuyor da donuyor. Donuyor da donuyor. Ef. Git lan. Git. Tamam abi bir şey demedim. Bana bulaşma. Eee. He kardeş ben de tam onu diyecektim. La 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 la. Mala bak. Çok kolaydın lan. Easy. Ya sineğinin ben. Tamam maçı aldım. Maçı yüzde yüz aldım. Adam nerede? Allah belasını versin. İlk sona kalın. Aha mami. Mami. Pişt. Lo yaş. Sen, senin kardeşini öldürdüm az önce. Seni de öldüreyim de gör. Salak. İyi. Ya bir de takım oluyor mal. Daha maç bitmiş. Ben aldım. Tamam tamam hiç boşuna sıkma sen kankam. Ben seni gelir. Şimdi gebertirim de. Gel lan mami. Mami takım olur. Mami mami mami. Dalma mami. Mami mal mısın mami? Mami cik. Cik dedim. Neden cik dedim? Cik cik cik. En yakınlaştığı anda vuracağım ha. En yakınlaştığı an bu. Çok kolay. Easy. Evet, easy'den aldık. Şimdi bir harita yapalım. Çok maç atmak böyle hissiyatım değil. Dostluk maçı. Ne dostluk maçı lan? Harita oluşturucu. P bir daha gücü diye maplarım var. Bunlar ne ki? Bakalım neymiş. Gücü çift hesaplaşma map'i benim map zaten. He, bir de diğer map'e bakalım. Diğer map boşsa ben bir şey bilmiyorum. Boş. Allah belanı versin, boş. O zaman diğer map. Hadi girelim. Agucu çıkmış. Nereden buldum ki koydum bir de. Hmm, tamam bunu seçiyorum.
Hız açacağım. Ee, bir de enerji içeceği yok, hızı kapatayım. Bir de süper dolum açsak yeter bence. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Ha, ortaya. Aa, salaklar. Geç ortaya Barley. Kes yükleri. Kes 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 ama bizi ortayı kırmaları lazım. Ulan sineğin sesi benden çok çıkıyor ya, bu ne? Duyuyor bir de yanıma geliyor şerefsiz. Neyse, çok sinek videoya çıktı, yeter bu kadar. Ünlü olacak şimdi sinek. Geç geç. Lan patlatmışlar. Tamam tamam, güzel. Güzel, o zaman mal mısın lan? Oğlum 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 gel. Lan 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 tamam. Daha takım arkadaşım da geldi, hop. Mal lan bu. Benim takım arkadaşım. on beş yükte bile gidip ölmeyi beceren. Yani <laughs> ne diyeyim ki, mal. Hadi lan gelin şimdi takımlıya, takımlı versus takımsız. Ortada doyayım bari ya. Sıçtık ya. Hem de tek takımım, Allah belamı verdi. Sıçtık sıçtık. Hadi lan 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 bir kavganın arasına düştüm. Hayır, lan tamam tamam, vurma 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 lan. Tamam, şimdi geldik, vurabilirsin istediğin kadar. Aa, açılmış orası vallahi. La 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 la, bunlar takım arkadaşıymış. Dur dur. Tamam, ben bunu takım arkadaşımsız yapamıyorum. Bir ortada doğsam ne güzel. Hadi ortada doğana kadar tekrarlayacağım. Doğmadım, çık. Çık çık çık. Geç. Lan bu böyle videolar ya. Çık. Gir. Hadi lan. Hadi lan. Yeter. Oğlum ortada mıydım? Ortadaysam şu Allah belanı versin. Az önce ortadaydım galiba. Ha, ben büyük fırsat kaçırdım. Gene ortada değilim. Hay Allah belasını bir tane. Allah'ım ya. Şimdi ben üstten mi başlatacağım? Ay bak ben biliyordum. Ben bu...
Allah'ıma şükür az kala çıkıyordum ya. Oh. Gel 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 topla bunları. Topla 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 topla. Topla, en güzel map benim ya. Haydi bakalım. Çatır çatır izleyeceğiz yükleri. Lan ayı zaten ayıydın. Şimdi kilo alacağım da kasları nereye çek? Oo, ben alana hesaplaşma oldu bile. Neyse. Neyse neyse neyse. Double kill'e hazır mısınız? İnşallah kırmışlardır. Zaten kırmasalar da şaşıracaktım. Buradan birisi. Lan. Hale bak. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Tamam. Tamam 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 tamam. Oğlum o neydi lan? Şerefsiz bir tane Jessie vardı ama Jessie olduğunu görmüştüm. Kaçtı şimdi, geberecek orada mal. Al canına geldim. La nasıl ölmedi o? Gel gel geber gel geber. Hop be. Gel şimdi seni de geberteceğim, yeter. Lan dal dal adamı, he he öldürürsün he. Ama nedense çok kasıyor. Bu kadar kasmaması lazım. Evet. Bir tane normal maç atalım. Ama neyle? Tabii ki de Brock'la lan. Yükseltmelerini de yaptım. dört level oldu. dört level'lık Brock üç bin canına çıkmamışsa. Can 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 can. Highlight. Böyle işin. Hala iki bin yedi yüz ya. Artık yeter. Let's get started my fire. Sana şöyle bir ateş gün. Oy tuttu lan. Oy tuttu lan. Oy oy lan. Ay senin hadi. Hmm. La oğlum ne güzel de adamı bombelemiştik ya. Let's get it for you. Seni önümün körüne kadar koval. Adam benim yanımdan geçti. Ama ben yükü çaldım. La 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 la. Allah'ım bu şerefsiz geber geber şimdi. La herkes mal ya. Allah'ım herkes salak.
Hem hem bak Mortis olabilir ha. Ama Mortis'im on dört rütbe. Let's get for you. Neyse yapacağız artık. Biraz çaba sarf edip emek verip yapacağız. O yük benim şeylik. Dalamazsın. Daldı şerefsiz. Dur. Direkt vurmuyor. Vurdu. Bundan sonra hep vuracak. Let's get lan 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 lan. Allah'ım. <laughs> Duvarının içine tüküreyim. Şimdi adam kesin yükü aldı var ya. Al işte şerefsizlik. Nasıl şerefsiz? Ya challenge'a döndü bu ince ya. Lan salın yük keseyim. Salın salın, kor musunuz oğlum ya? Git git git, yeter bir yük alayım. Allah'ıma şükür. Arada nasıl da bir yük çaldım lan. Gel gel. Gel içinden mi geçeyim senin? Lan lan Allah. Tamam ben kaçtım bundan sonra ya. Lamam neye kovalıyorsun benim? Türk Kuan. Heh bak bak bak. Şerefsize bak nasıl da kaçıyor aradan. Geberdi. Hoppala ya. Koy koy koy. Gel gel Türk Green arkadaş olarak he he. Let's get it for you. Lan ben bu adamı satsam mı? O mu, o mu beni satacak? Ben onu satmaya başlıyorum. Lan orada bir, bir hain daha varmış. Seni gördüm lan bebe. Ateş edemiyorum sana buradan. Ama oraya geldim mi? Bakayım. Görmesi bile korkutucuydu. La, la nasıl da çık? Ben ne diyorum, nasıl çıkacak çalıların? Abi burada ateş edemezsin. Burada koltuklar. Koltuklar. Ben ne diyorum, kolt nerede ya? Şerefsiz. Lan bin on bin mi ya? On bin ne? Şimdi kaç? Hmm. Ben zaten yirmi gemi almışım. Puf, uf, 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 uf. Markette de adam akıllı bir şey yok. Mortis abimiz gelmiş. Yine sıkıcı sıkıcı işler. Destek vereceğim kişi.
Hemen destek üreticisi kodunu <laughs> geçiyorum. Lan videoda olduğumu unutuyorum. Grand. Ama bir dakika lan. Grand Brawl Stars. Akabet. Destek üreticisi kodum yok tabi. Yani partner değilim ki olsun. Ama artık videoyu bitirmenin zamanı geldi arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.